Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyorum. Ama bu sefer hileli mod değil. Birkaç önceki bir videoda 40 dakikalık bir video çekmiştim. Elif ve Ömer benimle dalga geçmişti falan. Video hiç bakmadım. Yani bu o hileliydi, bu hileli değil. Bak savaşçılara. Bu kadar var. Şimdi daha az önce iki tane, ay bir şey unuttuk ya. Bugün kaç like gelir? 10 like yeter. Bana 10 like yetiyor. Şimdi ama bir yorum da yeterli bence. 5 yorum yeter. Ama bir 10.000 görüntülenme yapar bu video bence. Tamam. Şimdi başlayalım bak. Daha az önce iki tane efsanevi açtım. Bir taktik var. Onu kullanıyorum. Ha bir efsanevi açıyorum. Bak az önce şu çıktı. El Primo. Bu geldi. Bak. Dur bir saniye, bir şeye bakacağım. Moe gelmiş olmalı. Lan 20 saat mi ya? Tamam. Bir tane maç başlatalım. Bak kulübüm var. Ben boş yayında ne? Boş yayında. İsteyenler kulübüme katılabilir. Ben kapı açıldı, neyse. Şimdi biraz kupa kasalım. Az kupam var ya. Yani benim arkadaşlarım kupaya bak. 4000, 18.000, 23.000. 403'ü boş ver de öbürleri fena. Biraz basalım. Çok uzattık. Şimdi o savaşçılar efsane. Dur. Lan internet kasıyordu. Şurada durayım. Öleceğim, öleceğim. Adamlar var. Adamlar benden kat kat iyi. Dur. Burada bekle, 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 bekle. Şimdi dal. Lan geliyor, geliyor, dur. Şimdi şöyle yapayım. Canını azalttık. Can doldurmasın Allah. Öldü, öldü. Öldüm. Kötü.
Hadi ya. Arkadaşlar, ben bir 4-5 dakika susacağım. Ben sustum. Hadi. Hadi Rosa kalsın bana. Ben onu efsaneyi öldürüyorum. Hadi Rosa, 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 Rosa. O çünkü güreşçi galiba. Ben bu karakteri dün aldım. 29 elmasa. Rosa, Rosa, Rosa. Tamam. Ben. Rosa olabilir. Ben geliyor, geliyor, geliyor. Allah. 4 mü? 4 yetmez ki. He, 14. <laughs> Ben de orada 4 yazdım. <laughs> 4 verecek sandım. Sürükle. Oha. İşte. Bunda beni rahat bıraktı biraz. Uyuyor şu an. Yani yanımda olsaydı şu an video çekemiyor olurdu. Oğlum. Adam da. Niko abim. Öldüm.
Arkadaşlar, ben biraz kupa kasıp geliyorum ya. Arkadaşlar, kaybettim. Hadi devam. Ah, ayağım. Neyse.
I'm ready to serve.
Let's go explore. Yok. Bana bu lazım. Tabi daha var, değil mi? Yani ondan sonrakine de var. Ondan sonrakine de var. Yani o işimi görecek bayağı. Ben ayağımı duvara fena vurdum ya. Ben azıcık kupa kasıp geleceğim ya. Beraber kasalım dedim. Yani kaybedersem de tabii ki orayı sileceğim. Ara önü seçtik yine. Başka yer seçemiyorum. Ara geçidi seçiyorum hep. Lan, lan, lan. Abim, dikkatli ol. Bombaları bana fırlatma. Yerimi belli edersin. Herkese, sonra herkes bana dalış yapar. Haydi, haydi. Drago, Drago, Drago. Evet. Harbiden Drago kazandı. Tam da düşündüğüm gibi Drago kazandı. Evet. Üçüncü olmalıyım, değil mi? Evet, dördüncü oldum. Evet, bak üçüncü. Aa, bak üçüncü.
Ready for another?
Çıkaracağım ya. Göstereceğim. Bu sefer olmayacağım ya. Lan yine ara geçiş seçtim. Ama bunu bir önceki maçta da seçmiştim. Birkaç ilk yaptığım maçta da burayı seçmiştim. Eve mi?
Kanka şu aralıktan geçebilirsiniz ama yanımdan geçmeyin lütfen. Yerimi belli ettim. Şu an kaybetsem de bir şey olmaz. Çünkü kupa gelecek. 6. olurum. Hesaplaşmayı hiç sevmiyorum. Hadi dalış yapalım. Ya El Primo benim en kolay öldürdüğüm. Güreşçi sadece yakından saldırabiliyor. Adamım hadi hadi. Adamım yanlış kişiyi öldürdüm. Evet güzel. Oh. Bak. Bak efsanevi gerçekten. Bak. Bak çok efsanevi. Harbiden de efsanevi lan. Çok efsanevi. Lan nereye basıyorsun ya? Maçta kendi kendimi öldüreceğim. Yanlışlıkla girdim maça da bir kazanayım yine de ya. Ha, şurada kutu var da. Bilerek buraya saklandım. Adamlar neden burada girsin ki? Buraya giren adam olmayacağı için. Yani Allah ben bunu unuttum zehir bulutunu. Sanırsam de kupam gitmeyecek de gelmeyecek de. Ben unuttum bunun savaşçı olduğunu. Harbiden savaşçı sanmadım. Ama savaşçı olmadığını düşünüp dalış yaptım. Oh, tablet düşüp duruyor. Çık. Çıktın mı? Çıktın mı? Evet bak çıktı. Leon kötü zaten. İyi efsanevi de kötü vuruyor. Yani güzel ama ben kötü oynuyorum onunla. Ben en iyi bu karakterle oynuyorum. Bunu almadan önce de Poco ile oynuyordum. Ama bütün oyunun içinde en iyi bununla oynuyorum. Brawl Stars oynamayanlar indirsin beni izlesin ya da başka birini. Bence beni değil başka profesyoneli izleyin.
Kanka kutu kırılıyor. Ben de bir alırım o kutuyu. Allah can gidiyor. Hemen ara geçiş yaptım. Lan sen nasıl hala ölmedin ki? Ölmen gerekiyor. Seni öldüreceğiz zaten. Kötü birisin biliyorum. Evet, öldürdük. Evet, üçüncü oldu. Tamam. Bak sakın bir daha oynama. Heh. Şöyle. Ah yok gelmedi. Savaşçı yükselteceğim. Harbiden yükseltebiliyor. Yok yani. Bir saniye bir şeye bakacağım. Dur, yanlış bastım. Ah. Alacağım mı? Tamam dur. Alıyorum arkadaşlar. Videoyu durdurmak istemiyorum. Arkadaşlar. Aldım ama gelmedi ya. Dolandırıldık ya. Kötü oldu bu. Bak. 4000 param gitti yani. Abi ben öyle yapmam. Ben böyle yaparım. 7 saat. Lan ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun orada? Lan al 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 al. Lan fare. Fare fare. Buradan. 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 Buradan buradan buradan. Fare.
Kuru kafa. Taş dökülüyor işte. Ne oluyor? Bay bay arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Yarın başka bir bölüme devam ederiz. Hadi bay bay. Yani 70 50 kupa falandı bu karakteri aldığımızda. Yani bayağı kupa kastık bence. Bay bay. Ya da devam edelim ya. Devam edelim diyenler. Bence bak bu videoyu bitireyim, sonra hemen başka videoya geçeyim. Bay bay. Devam edeceğim. Dayanamadım. Ya da bay bay ya.